Selam tatlılar tatlılar. Hoş geldiniz. Cadı kazanına hoş geldiniz. Uyana olun, uymayana evrene yollayın. Sakın bağımlılık çalıştırmayın. Tamam mı? Fal diye bir şey yok. Sadece enerjilere bakıyoruz. Etrafınızda ne gibi enerjilerle boğuş, boğuşuyorsunuz? Şu aralar çok tedirginsiniz. Beklediğiniz bir haber var. Ha, kalbinizde tamamen sevgiyi öldürmüşsünüz. Öldürmeyin sevgiyi. Hiç kimseyi alamıyorsunuz kalbinize. Almak istiyorsunuz ama bir türlü olmadığını görüyorsunuz. Bir kadından haber alacaksınız. Negatif veyahut da pozitif. So, evinizle alakalı, evinizle alakalı, kalbinizle alakalı bir şeyi öldürmüşsünüz. Öldürmüşsünüz ama sizin yetersiz bakiye hala hazırda e, o koruma alanından çıkmak istemiyor. Öyle söyleyebilirim. Koruma alanından çıkmak istemiyor. Aklında fikrinde başka bir kadın var. Bu kendi annesi olabilir veyahut da herhangi başka birisi olabilir. Ee, diyelim ki nasıl diyelim? Evet, hayatında biri varsa bu çıkmış gitmiş tatlım. Ee, bu yetersiz bakiyenin hayatında biri varsaydı çıkmış gitmiş. Şu aralar biraz probleminiz var. Maddiyat problemi. Ha, yeni kontratlar imzalayabilirsiniz. Bu iş alanında olabilir veyahut da mahkeme kararında olabilir. Bir şeyleri imzalamanız gerekiyor. Bu da sizin iyiliğiniz için. Ondan sonra ne diyelim? Evet, ne hakkınız varsa onu alacaksınız. Ne hakkınız? Eğer bir mahkemeniz varsa, bitmemiş bir mahkemeniz, ne hakkınız varsa bunları alacağınızı gösteriyor. Ha, bazı kişiler size engel koymaya çalışıyor. Ama bu engeller de ortadan kalkacak gibi. Hatta hatta kim kaldıracak? Kim kaldıracak? Hakim, avukat, bilge bir kişi bunu kaldıracağını söylüyor. Ee, ailevi mevzular var. Ailevi mevzular. Bunlar sizin çocuklarınızla olabilir. Etrafınızdaki anne, baba, kardeş, e, bacı, artık yani amca, teyze. Burada çok şanslısınız. Bütün aile sizin arkanızda duruyor. Arkadaşım sana uyar, diğerine uymaz. Sakın kendini uydurmaya çalışma. Ee, sana hiç uymuyorsa hemen buradan vazgeç. Yani videoyu kapat, seyret, seyret veyahut da etme. Hiç problem değil. Okey?
Ha. Evet, ailevi problemler de var. Ailede de birkaç sorun var ama bunların hepsi çözülecek gibi. Siz kendiniz hep iletişim halindesiniz, tamam mı? İletişim halindesiniz. Ve bazı şeylere kızıyorsunuz. Yanlış giden şeylere kızıyorsunuz. Ama o kadar endişelenmeyin. Endişelenmeyin. Ee, sürpriz bir şekilde tekrar size birileri <laughs> bir aşk mektubu yazabilir. <laughs> Veyahut da birilerine bir şey gönderebilir. <laughs> Bu da büyük bir ihtimalle mümkün olacağını gösteriyor. Bu eskisi olabilir, ayrıldığınız kişi, bu yeni kişi de olabilir. Bunu bana tam söylemiyor. Hayatınızda, etrafınızda birileri var. Sizin peşinizde dolanan, sizin yanınızda durmak isteyen. Bu kişi olabilir. Yenilenme var tatlım. Yeni pozitif şeyler var. <clears throat> Dediğim gibi. Evet, dediğim gibi. Bir kayıp yaşayacaksınız. Bir kayıp, arkadaş çevrenizden bir kayıp yaşayacaksınız ya da yaşamışsınız. Büyük bir ihtimalle. Aa, so, başka ne var? Şunu alalım. Başka ne var? Eğer ki sizin bir mahkemeniz varsa, burada çok şanslı bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Hakim sizden tarafa olduğunu gösteriyor. Hakim sizden tarafa, evet, mutluluk yaşayacaksınız. Sevinçli mutluluk yaşayacaksınız ama bu yavaş ilerliyor. Hızlı değil yani. Yeni yelkenlere her şeyi açabilirsiniz. Bu bittiği anda yenilenme var. Hayatınızda güzel şeyler olacağını gösteriyor. Peki bu maddiyat bunalımından kurtulacak mısınız? Evet, kurtulacaksınız. Her, her şey silinip süpürecek. Kavga, gürültü bitecek. Burada o kavga, gürültü, her şey huzura, huzura ermeyi gösteriyor. Peki bu yetersiz bakiye hala hazırda evinden çıkmıyor. Yani sizin alanınızdan çıkmak istemiyor. Belki size pek fazla enerji yolluyordur. Sen hala ona enerji yolluyor musun tatlım? Komple ondan enerjini çek. Sakın onun pis enerjilerini alma. Tamam. Hmm. Bazı şeyleri gizli tutaraktan sende tekrar şansı olabileceğini düşünüyor. O sebepten o koruma alanından, seninle alanından vazgeçmek istemiyor. Bilmem anlatabildim mi? Oradan vazgeçmek istemiyor. Tekrardan orada mutlu olabileceğini veyahut da seni kandırabileceğini düşünüyor.
Peki buna müsaade eder misin? Hayır. Etmezsin. Çoğunuz etmez. Bitirmiş, gömmüş, mezara açmış, kazmış, içine koymuş, üstünü kapatmış. Tabutu aklından çıkarmış. Çoğunuz bu durumdasınız arkadaşlar. Siz onu gömmüşsünüz. Artık almazsınız. Çoğunuz bu durumda. Evet. Sizin için kötü günler, uykusuz geceler, endişeli e, gelecekler bitmiş. Okey. Bu yalanlar, dolanlar, tilkilikler, arkadan iş çevirme, artık bunlar da sizi ilgilendirmiyor. İlgilenmiyorsunuz artık. Çoğunuz çıkmışsınız o durumdan. Kendinize odaklanmışsınız. Kendinizle meşgulsünüz. Okey. Kendinizle hareketle kalın. Kendinize çaba gösterin. Çoğunuz bu kesinlikle bu işle uğraşmak istemiyorsunuz artık. Gömmüşsünüz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Za, peki yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye başarabilecek mi? Emellerine kavuşabilecek mi? O da yeni bir işler peşi, peşinde. O da yeni bir işler peşinde. Ama maalesef <clears throat> güvendiği dağlara karlar yağıyor. Güvendiği dağlara karlar yağıyor. Çünkü neden söyleyeyim size. Hayatında birisi varsaydı o kişinin hayatında da başka birisi varmış. Bir saniye, o kişinin hayatında da başka birisi varmış. Artık gidip gelmeler tersine döndü. Yani burada iletişim yok gibi. Başarıya ulaşılmıyor gibi. Yani bitmiş bir ilişkinin peşinden koşsun bakalım. <laughs> Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Ee, arkadaşlar çoğunuz neden açıyor bu videoları? Problemleri çözmek için. Bu süreçte yanınızda çare aramak için önünüze bakın. Okey. Ben de elimden gelen ya geldiği kadar kısa kısa sizlere böyle açılımlar yapıyorum. Çoğunuz çıkmış bir durumdasınız. Onun için hiç kimseyi takmayın kafanıza. Tokadan başka. Tokadan başka bir şey takmayın kafanıza. <laughs> Okey. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. İyi kalın. Sağlıklı kalın. Güzel ve huzurlu olun.